Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan ve yeniden kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir buçuk iki aydır yoktum. Bilgisayarım bozulmuştu, onlarla uğraştım. Hem de bu üniversitemi bitirdim, diploma işleri vesaire falan onlarla uğraştım. O yüzden kanala fazla yoğunlaşamıyordum ve video çekip atamıyordum. Şimdi tekrarla siz, tekrardan sizlerle beraberim. Yeniden bol bol eğlenceli modifiye videoları, sefer videoları çekip kanalıma yükleyeceğim. Bugün sizlerle arkadaşlar bir değişiklik olsun dedim. Eskiler bilir, büyüklerimiz. Ford Cargo yirmi beş yirmiyi modifiye yapıp ev taşıyacağız arkadaşlar. Ev eşyası. İstanbul'un İstanbul'dan başka bir ilçeye, İstanbul'un ilçesine eşya taşıyacağız arkadaşlar. Çok ısrar ettiler. Ben de dedim adamlara eşyayı taşıyacağım ama aracımı ilk önce bir modifiye yaparım. Ben öyle boş taşımam diye. Onlar da kabul ettiler. Dedim bizim Akif Usta'ya. Akif Usta aracı sana getireceğim. Müsaitsen bir modifiye yapalım, aksesuarlar. Yola gideceğim dedim. O da müsaitim dedi. Tabi müsaitim dedikten sonra aracımın dedim hemen marşına basıp sizlere bir tanıttıktan sonra bir modifiyesine başlayayım. Aracım bu şekilde arkadaşlar, bilindiği üzere yirmi beş yirmi Otosan Ford Focus Turbo Intercool'lu. Her yer bu şekilde tabi, sade şu an. Arkalar biraz kromajlı. Kaptan yazıyor güzelce gördüğünüz gibi. Aracın dıştan şekli bu. Bir de içine bakalım arkadaşlar. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi perdesi, yatağı vesaire döşemeleri. Her şeyini değiştireceğiz arkadaşlar. Sunroofumuz var güzelce. İsterseniz bir motor sesine bakalım aracın. Duyuyorsunuz aracımızın motor sesini arkadaşlar. O zaman yavaştan bir aksesuarcıya, Akif Usta'nın yanına gidelim.
Arkadaşlar aracımızı yükledik ve aksesuar kısmı bitti. Akif abi yine bize güzel işler çıkarmış. Güzel her yer, her yere led takmış. Akif Usta biliyor bu işi ya. Buradan da çimentolarımızı yükledik arkadaşlar. İstanbul'dan yine İstanbul'un başka bir ilçesine gideceğiz arkadaşlar. Her yerimizde led var. Gördüğünüz gibi bir ışıkları deneyelim. Bakalım arabayı bir çalıştırıp.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Fena ışıklarımız var. Her yerde led var. Akif Usta yine yapmış yapacağını. Ellerine sağlık diyoruz ve seferimize başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz çimentolarda yükledik. İşe geçip hadi bismillah deyip başlayalım. Navigasyonumuzu da açalım şuradan. Arkadaşlar on beş ton yükümüz var. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli, konuşmayalı. Nasıl gidiyor işiniz, gücünüz, okulunuz? Aynalarımızı da açalım. Anlatın bak. Beni soracak olursanız üniversiteyi bitirdik işte. Diplomamızı falan aldık. Onlarla uğraşıyorduk bayağıdır. Video da atmıyordum. Dedim bir yeni Ford Cargo yirmi beş yirmi moduyla bir çekeyim atayım diye bugüne kıs-, kısmetmiş. Kazasız belasız yükümüzü teslim ederiz inşallah. Marmara, Marmara haritasındayız arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Exempted iki nokta sekiz olması lazım Marmara. Map'in de linkini açıklama kısmına koyacağım. Bu modun da linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Parmak ledlerim vesaire falan da linkini açıklama kısmına koyarım videonun. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben bu videoyu gece çekiyorum. Büyük ihtimal siz videoyu sabah saat on gibi izlersiniz.
Çatalca'ya doğru gidelim bakalım. Araç çok güzel arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Motor sesi olsun, intercom sesi olsun. Her şey çok güzel. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Güzel bir mod. Yapımcıların ellerine kollarına sağlık duruyorum. Yükümüz de ağır ol, ağır ama maşallah. Arabaya da vallahi yüz yedi, yüz sekiz gidiyor. Şerefsiz ne yapıyorsun ya, çarpacaktın geri zekalı.
Büyükçekmece'ye yükümüzü boşalt. Her zaman trafik kurallarına uyalım arkadaşlar. Havalı kornamız da çok güzelmiş arkadaşlar, bakın.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şimdi çimento fabrikasına geldik. Galiba buraya çekeceğiz aracımızı, aynen. Dayı selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, aracımızı bu şekilde park ettik. Şimdi biz dinleneceğiz. Ustalar aracı ileriye çekecek. Bütün yükü indirdikten sonra biz geri buradan yükleyip başka bir şehre devam edeceğiz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz, beğenirseniz kanalımı abone olup bol bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Aracımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu araçta inşallah gece seferi de düzenleyeceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.